Şah Hüseyin firkatiyle ağlayan gelsin beri. Ahu vah edip damedam inleyen gelsin beri. Kerbela'da çağrışırlar, ya Muhammed, ya Ali. Sinesinde şerhalarla dağ uğran gelsin beri. Kerbela'ya aşk içinde can ile olup şehit, sinesin çak eyleyip kanlar saçan gelsin beri. Hak civarında şehitler menzilin bulmak için arşı seyran eylemeye canlar veren gelsin beri. Kutb-i alem Şeyh Şaban-ı Aziz erkanıdır. Yevmi Aşura'yı ihya eden gelsin beri. Ol Yezid'e canı dilden lanet edenlerdeniz. Ol pelide sebbü lanet eden gelsin beri. Hem Muhammed meclisinde çar yar ile gelip ey fuadi hal ile irşad olan gelsin beri.